Çok kasıyor oyun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cemal. Arkadaşlar bu arada bugün nasılsınız? İyisiniz? İnşallah. Kanalıma abone olup zil butonuna basın. Bu videoya yüksek bir like gelirse serinin devamı gelir. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyorsa. Oğlum nasıl ölmedim ben az önce? Ananı. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar nasıl ölmedim onu hala çözemedim. Onunu lan! Arkadaşlar şimdi kendi evrenimi yarattım. Bir altında nedir? Bir üstünde terk edilmiş köy. Bakın nedir oldu burada izlerden belli. Belli. Burada bir ev gibi bir yer var. Burada işte o kötü köylüler var ya, onlardan var. Bir şey kırılmıyor. Yani arkadaşlar bari size de I D'sini paylaşayım da gelin bir ara. İsterseniz. Gelin valla. Valla biraz komik sürüm oldu. Ha, komik şey oldu. Harita. Yani bunda yani Stronghold'a bile gidebiliriz yani. Ay'a gitmezsek şaşmayın. Ay'a da gitme ihtimalimiz var. Anasını satayım. Burayı nasıl kıracağım? Hayatta kalmaya çalışıyorum. Oha! Gördünüz mü? Büyümeye hiç basmadım. Yemin ederim. Bugün arkadaşlar ee, oyunu bitirmeye çalışacağız. Burada nasıl bitireceksek. Derken oyunumuza başladık. Bunları hiç ben korumadım arkadaşlar. Bir tane mod vardı. Ee, bir tane pusula gibi bir şey var. Onlara basılı tuttum. Sonra böyle bir yerler çıkmaya başladı. Ben de anlamadım. Mod güzel arkadaşlar. Size belki linkini veririm. Bakın şurada da şey var. Abo abo. Sıçtık sıvadık arkadaş. Ya sen hayırdır? Allah Allah. Oyun donuyor. Gelmeyin artık ya.
Ölen banlanıyor. Böyle bir şey yapacağım. Nedir de ölürsek patlıyorduk hani. Şimdi uyuyacağım. Siz de birkaç komut öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Yatak alma komutu. Bakın. Şimdi yatalım. Hadi uyuyalım. Of. Bugün video atacaktım. Farklı video atacaktım ama yarın atacağım. Daha farklı video atacağım yani. Daha iyi yani. Bu arada banlanma şeyini daha kurmadım. Ya yatak. Burada doğdu. Alayım da yatağımı. Ya git önümden ya. Siktir git. Ya işte de senin o okunu var ya bir tarafına sokarım ha. Siktir git sen. Öbür dünyaya siktir git hadi. Ananı ananı. Ölüyorum. Su. Oo. Kurutulmuş boka döndü. Tamam. Ananı kılıç düştü. Bakın ben düşürmüyorum. Bazı hatalar oluyor sunucuda. Ben yapmıyorum. Asıl bunu benim engellemem lazım ama yapamıyorum. İki dakika arkadaşlar, yaratıcı moda gireceğim. Hem size o modu göstereceğim bir dakika. Creative. Oyun bayağı kasabilir ama sonra düzeliyor arkadaşlar. Ben de öyle oldu. Dur artık. Kasma onu bacı söverim. Bakın işte bunları ekliyorsunuz. Ondan sonra ya basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra işte yapılar ortaya çıkıyor. Ben de öyle öyle ilerlettim işte. Ben de dedim ki ya, evren falan olsun bari yapayım dedim. Güzel olur hem dedim. Yaptım, böyle çıktı yani benimki. Sunucunun adını falan her şeyini düzelteceğim ya. Adını düşünmedim daha yani. I D'sini vereceğim ya size, I P'sini pardon. Oğlum burada her şeyi kırmak zor.
Baksanıza. Çünkü zor arkadaşlar, işte öyle bir kural var. Kural yaptım yanlışlıkla. İşte mod ama şey işte çok şey böyle, nasıl desem ya, yüklemesini yüklersiniz ama linkini vereyim isterseniz. Tamam, bugün veririm belki linkini ya, bakmam lazım. Eğer uygunsa sizin için, böyle virüs falan yoksa tarayıcı yapacağım. Yani tarayıcı yapacağım. Eğer bir şey falan çıkmazsa size o zaman şey veririm modu. Hı, nereye düştü? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, nereye geldik? Oo, yukarıda bir şey var. Odunlu odunlu. Gemi mi amına? Ne bu? Gemi gibi bir şeye benziyor. Köymüş lan. Aa, gemi de var. Gemiyle köy birleşmiş. Nasıl oluyor? Nasıl başardım? Hı. Burada hiçbir şey kıramıyorum ya. Odun. Susun. Sikecek gibi. <laughs> Ya susun. <laughs> Nasıl yapacağız? Aa, şurada karşıda şey. Hmm, yan. Şimdi şöyle gitmek lazım. Bedrock gibi arkadaşlar ya. Şimdi çok kötü sövesim geldi şu an. Yani hafiften böyle geliyor arkadaşlar sövmek. O yüzden valla modun yapımcısı ben değilim. Onunla konuşun. Bir ana bacı sövdüm ben. Gerçekten sövdüm bu arada. Ya bok gibi mod yapmışlar amına koyayım. Bir bok kıramıyorum. Ya amına koyayım. Gerçekçi gibi gösteriyorum bir de.
Üç oraya nasıl gireyim ben? Şu karşıdaki yere gir. Bedwars gibi yani. Bedwars adası gibi. Arkadaşlar bir tane şey buldum. Ay e, şey neydi oranın adı ya? Bir tane şey buldum. I P buldum. Arkadaşlar direkt Stronghold var ya, karşınıza hemen beliriyor. Mod yok bize, mod bile yok. Hiçbir şey yok. Yani mod yok. Güzel bir yer bence. Size oranın şeyi vereyim. Tamam ızgırabını ya. <laughs> Seni amına koyayım. Oh sonunda. O altın elmalı da olduk. Hepsini koy. Çakıl. Ay niye canım. Abi burada niye kırabiliyorum o zaman? Orada kıramıyorum. Çok saçma. Ama şeye gideriz. Ee, Nether'a gideriz. Burada gerçek Nether var zaten. Siktir git. Geldi mi obsidian? Gelmemiş, tamam. Gelmeseydi sana ne diyeceğimi bilirdim ben. Ya geliyor saldırıyor ya. İki saat bunları kır kır kır. Ha bak yine geliyor, ses duyuyorum. Burada yarrak mı var ya? Ne yapacaksın sen burada, ne yapacaksın? Git artık ya. Şimdi arkadaşlar bunun büyüklüğü çok ya. Yani şey ya büyüklüğü derken çok geniş yapmışlar. Arkadaşlar bu videoya like atın. Böyle seriler gelir ya. Granny de bayağıdır çekmiyorum. Belki bir gün çekeceğim. Bir ara şey çekeceğim arkadaşlar. Granny üç çekeceğim. Hazır bekleyin yani. Granny üç az kaldı, çekerim. Çekmek istedi istediğiniz yani çekmek Aa söyleyemedim be. Nasıl anlatsam. Yani çekmemi istediğiniz bir video varsa söyleyin, çekelim. Arkadaşlar. Oo zengin olduk. Bunda. Götüm yandı.
Ay götüm görünüyor. Kır şu magma bloğu mudur nedir? Her yere döşemişler ya. Ranza döşüyorsun sanki. Bakın burada hızlı kırıyor. Güzel. Şey olduğu için. Netherite kazma olduğu için de olabilir. Bir ara uzaya gideceğim arkadaşlar Minecraft'ta. Onun videosunu da atacağım. Ara tatildeyiz ya. Öbür hafta atarım belki yani. Bugün günlerden neydi? Cumartesi. Cumartesi. Ya pazar ya pazar yani pazar ile salı arası atacağım. Yani bu cumartesi ya bugün. Yarın ile öbür hafta salı arası aya çıkma videosunu atarım. Venüs'e falan da gideceğim. Ama sizin için bulurum ya bayağı gezegen. Ha, uyuyacağız şimdi, nane yedik. Ya yeter artık, şu sesi çıkarmayın ya. Şükür. Nereden geliyor amına kodum telefon zil sesi? Hadi siktirip gidelim buradan. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Answer. Cevap cevap cevap. Arkadaşlar bir de baya büyük oldu. Abo Warden'ın yerine geldik. Beni şimdi ne yapacak biliyorsunuz mu? Yani benim mücübitliğim. Beni dövecek. Ananı sikeyim. Ya git ne olacak ya. Ananı sikeyim. Ananı. Oo! <laughs> Creeper senin. Ya siktir git Creeper ya. Yarrak gibi uçurdun. Beni böyle kaç kilometre uçurdun ya? sekiz dokuz kilometre uçtum. Allah Allah. Şu vardı mıdır nedir? Böyle bir şey çıktı yine. Ancient City midir? Nedir? Ya geç ne olacak ya? Warden çıkacak da.
Biraz göt korkusu var. Ya şu karanlığı yapmaz mısın? Değil. Gibi değil. Torç. seksen tane alayım ya. Ha, yer yok. altmış dört tane tam. otuz bir tane kalmış. Ha, gel öldür gel. Bir de vardın eksikti. Üf, nereden? Yine aynı yere geldik. Çıkmadı. Ananı sikeyim. Radyasyon bölümleri mi oluşuyor mu? Ananı sikeyim. Sikeyim. Ananı sikeyim. Abi özür dilerim. Bokunu yiyeyim yapma. Götünü yiyeyim be. Şimdi seni sikeceğim, bekle. Gel gel. Gel dövüş alanı yaptırak bir tane gel. Ses her yere gidiyor ya. Acı gibi geliyor bak bak bak. İskelet hele bak. En sevmediğim şeyi yap. Ana bacı söverim sana. Ya sen de bir dur yerinde ya. Ya sus sus. Kaç vardım var burada? Hıyar var galiba. He, pano yazan gibi sıkıştık buraya.
Çok fena gerçekten ama hayırlısı. altmış dört tane var. Gideceğim yeri de unutturdun. Sağ ol. Aman, oraya kadar nasıl geliyorsun ya? Çok şükür vardım ya. Şu vardığın yerinde kurtuldum. Arkadaşlar öyle sinir etti ki iki saat öldürmeye çalıştım. Zar zor öldürdüm. Şey olmasın diye, sizi bekletmeyeyim diye çok şey yapmak istemedim. Çok bekletmek istemedim, o yüzden ya sıkılmayın diye, anladınız mı? Neyse arkadaşlar, e, videoyu bugün bitiriyorum. Çok yoruldum bugün. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Seri iki gelecek. Bu serinin adı Evren serisi olsun. Yani Minecraft Evrenleri serisi. O zaman hepinize bay bay arkadaşlar. İyi akşamlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.